Ve yanımızda firma sahiplerimiz Ceyhun Bey ve Cihan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ceyhun Bey merhaba.
Merhaba.
Cihan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hamdolsun, çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz.
Biraz önce bahsettiğimiz gibi uzun yıllardır bu sektörün içerisinde, otomotiv sektörünün içerisindesiniz.
Evet, yıllardan beri.
Onarım, bakım, tamir, periyodik bakımlar özellikle ticari araçlar size geliyor. Profesyonel bir şekilde siz burada işlemler, uygulamalar yapıyorsunuz ve araç sahipleri memnun kalıyorlar.
Evet.
Şimdi detayları ben sizden alacağım. Fakat öncesinde kısaca sizi tanıyalım. Ceyhun Bey izin verirseniz Cihan Bey'den başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Tabii buyurun.
Buyurun Cihan Bey.
İsmim Cihan Özdemir. Ben 94 yılında başladım sanayiye.
Hı hı.
İlk önce ticari değil de taksi üzerinde başladık.
Evet.
98 yılında ticariye dönmeye başladık. Ticari servis olarak.
Hı hı.
Ve 98 yılında Ducato'larımız, Master'larımız piyasaya düştüğü andan itibaren de biz bunlarla ilgili işlemlere devam ettik.
Evet.
Zaten Antalya üzerinde biz vardık zaten. Birlik Oto olarak geçiyorduk zaten. Ve bu Birlik Oto zamanla dağıldı. Önder Oto ve klasmanlara ayrılmaya başladı.
Sadece ticari araçlar diyebilir miyiz?
Tabii ki sadece ticari araçlar şu anda. Amacımız müşteriye daha iyi bir işlem.
Hizmet vermek.
Tabii ki işlem, hizmet hepsinin memnuniyeti zaten amacımız. Tabii bazı müşterilerimiz var. Kendisini bazı yerlerde farklı bir potansiyel üzerinden, farklı bir piyasa üzerinden geldiği için anlayamıyor. Çünkü sanayide, artık sanayi deyince millete direkt akıllara soyguncu kelimesi geliyor. Aslında öyle bir şey değil.
Fakat sizin ticari ahlakınız, anlayışınız değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Dürüstlüğünüz, verdiğiniz güven tüm araç sahipleri tarafından biliniyorsunuz, tanınıyorsunuz.
Zaten amacımız zaten bizim müşteriye daha iyi bir hizmet vermek zaten.
Hı hı.
Müşteriyi memnun edemiyorsa zaten çalışmanın bir anlamı yok zaten.
Kesinlikle. Şimdi bu konuya tekrar döneceğiz. Ben Ceyhun Bey'i de izleyicilerimize biraz yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Buyurun Ceyhun Bey.
Ceyhun, adım Ceyhun Özdemir. 12 yaşından beri bu işin içindeyim. Otomobilden ticari grubuna döndüm. Yani tabii daha önce binek araçtı.
Daha önce binek araçlar.
Yani otomobildi.
Evet.
Sonra ticariye döndüm. O gün bugündür abimle beraberim.
Hı hı.
İki birader çalışıyoruz yani. Öyle kısa söyleyeyim yani.
Harika. Çocukluk yıllarınızda başladınız siz de.
Tabii 12 yaşındaydım ben bu işe başladım.
Yılların vermiş olduğu bir tecrübe var. Kendinizi geliştirdiniz, yetiştirdiniz.
Evet. Evet.
Şu anda ustasınız ve kendi yerinizdesiniz.
Allah'a çok şükür. Evet.
Daha önce farklı yerlerde başka ustaların yanında çalıştınız tabii ki.
Evet.
Nasıl geçti peki bu bir yıl? İstediğimiz yerde miyiz? Tabii hedefler hiç bitmez. Bundan sonraki aşamalarda neler planlıyorsunuz?
Tabii. İstediğimiz yerdeyiz. Daha daha ileriye gitmeyi düşünüyoruz. Daha daha yani öyle diyeyim.
Kendimizi daha da geliştireceğiz.
Tabii ki.
Kapasitemizi arttıracağız.
Tabii ki.
Ben şöyle söyleyeyim.
Yani yurt dışı, yurt içi ihracat ticarete de gireceğiz yani.
Yok, ben sana şöyle söyleyeyim. Daha ben istediğim yere değilim.
Evet.
İstediğim yere daha ulaşmam için daha çok büyük hedeflerimiz var.
Daha çok çalışacağız diyorsunuz.
Tabii ki.
Benim gecem gündüzüm olmaz.
Hı.
Çünkü müşteri alo dediği an bizim amacımız ne? Müşteriyi memnun etmek. Gece de olsa gündüz de olsa.
Evet.
Ama tabii ki zaten amacımız zaten bizim o.
7/24 hizmet verebiliriz.
Müşteri memnun kalmaktan sonra
Müşteri memnuniyeti olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi diyorsunuz.
bizim için her zaman öyle. Zaten bir müşteriden şikayet geldiği zaman zaten yaptığın hiçbir işin anlamı kalmıyor. Ama
Elinizden gelenin en güzelini, en iyisini yapmaya gayret gösteriyorsunuz. Bu bir ekip işi.
Tabii ki.
KardeşlerOto olarak bütün
zaten
Tabii ki.
kardeşler burada birbirinize destek oluyorsunuz.
sırt sırta verdik. Tabii.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü ben sizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun, bize sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun, Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.